Sevgili gençler merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersteki konumuz çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği, dağılmasını ele alacağız. Bunun ne gibi uygulamaları vardır? Ne türlü sorular sorulabilir? Hep birlikte görmeye çalışalım. Şimdi burada bir tane problemimiz var. Problem şöyle. Bir çiçekçi sattığı bir saksıdan 5 lira. Saksıdan 5 lira. Saksının altına konan tabaktan 3 lira kar elde ediyor. 12 adet tabaklı saksı satan çiçekçinin toplam karı kaç liradır? Arkadaşlar bunu iki türlü çözebiliriz. Bir toplam karı, yani bir tane tabaklı saksı sattığında kaç lira kar elde ediyor? Bu toplam karı buluruz. Sonra kaç tane tabaklı saksı sattıysa o karı onunla çarparız. Yani şimdi saksıdan 5 lira kar elde ediyor. Burada Ufuk arkadaşımız bunu yapmış. Saksıdan 5 lira kar elde ediyor. Burada saksının altına konan tabaktan 3 lira kar elde ediyor. Önce arkadaşımız, Ufuk arkadaşımız demiş ki ben bir tabaklı saksı sattığında toplam karı bulurum. Bu toplam karı da 12 ile çarparım. Neden? 12 tane tabaklı saksı satmış. Dolayısıyla 5, 3 daha 8, 12 ile, yani bir tabaklı saksı sattığında 18 lirası kar elde ediyorsa 12 tane sattığında 96 lira kar elde ediyor demiş Ufuk arkadaşımız. Ufuk arkadaşımız doğru yapmış arkadaşlar. Evet. Şimdi Burcu arkadaşımız ise şimdi saksıdan 5 lira kar elde ediyor. 12 adet sattığında ne kadar kar elde eder? Bunu bulmuş. Daha sonra saksının altına konan tabaktan 3 lira kar elde ediyor. Bu 3 lira tabaktan 3 lira kar elde ediyorsa 12 tane sattığında ne kadar kar elde eder? Ayrı ayrı bulmuş bunları. Sonra ayrı ayrı bulduğu karların toplamını bulmuş. Toplam karı bulmak için. Buradan 5 kere 12 60. 3 kere 12 36. Buradan da yine 96 çıkar. Yani Burcu arkadaşımız da doğru yapmış. Ama Ayşe arkadaşımıza baktığında bu Ayşe arkadaşımız şöyle sanki düşünmüş. Yani burada şimdi 12 lira kar elde ediyor. 5 tane saksı satıyor. 3 lira kar elde ediyor. 5 tane saksı satıyor şeklinde düşünmüş. Zaten de çarptığınızda sağlamıyor arkadaşlar.
Ya bir tabaklı saksı sattığında toplam karı bulup 12 ile çarparsınız ya da ayrı ayrı bir saksı sattığınızda 12 saksı sattığınızda ne kadar kar elde ediyorsunuz? 12 tabak sattığında ne kadar kar elde ediyorsunuz? Onu bulursunuz, toplarsınız. Çünkü burada 12'nin çarpma işleminin 12 tane satmış toplamda, saksıdan 5 lira, tabaktan 3 lira kar elde ediyor. Bu arkadaşlar eşittir. Yani parantezin önündeki sayı ile parantezin içerisindeki sayıyı dağıtıyoruz. Dağılma özelliği dediği bu. 12 çarpı 5 artı 12 çarpı 3. Yani Burcu arkadaşımız bu dağılma özelliğini uygulamış. Bu arkadaşımız uygulamamış. Yani şimdi eşitliğin sol tarafı Ufuksa sağ tarafı da Burcu olmuş arkadaşlar. İşlem olarak baktığımız. Yani Burcu ve Ufuk arkadaşımız doğru yapmış. Çarpmanın toplama veya çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği bu şekilde. Mesela başka bir örnek vermek gerekirse 3 çarpı 5 eksi 1 dediğimizde 3 kere 5 15, 3 kere 1 3, 15'ten 3 çıktı 12. Veya 3 kere 5 3 çarpı 5 eksi 3 çarpı 1. Bu şekilde. Yani ya böyle yapabiliriz. Bu çarpmanın yani parantez önündeki sayı ile parantez içerisindeki her bir sayıyı çarpıp topladığımızda veya çıkardığımızda işte bu çarpmanın toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği oluyor. Bununla ilgili şimdi farklı sorulara bakalım. Bazen arkadaşlar çarpmanın toplama ve çıkarma işleminin üzerine dağılma özelliği yapmak kolaylığımıza gelir. Bazen de tam tersi. Yani o yüzden hangisi, yani buradaki çarpmanın toplama ve çıkarma üzerine durup dururken dağılma özelliğini yapmıyoruz. Hangisi kolayımıza gelecekse onu yapıyoruz. Yani mesela şöyle örnek vereyim. Şimdi ben bunu 5 ile 57'yi çarpacağım. 5 ile 43'ü çarpacağım. Sonra bulduğum sonuçları toplayacağım. 3 tane işlem var. Ama eğer şöyle yaparsam bu nasıl bir dağılma özelliği olmuş? Nasıl anlıyorum bunu? Her ikisinde de ortak olan sayı hangisi? 5. Ha, demek ki bu 5 sayısı ne üzerine dağılmış? 57 ve 43. Aradaki işaret artı. Yani bu 57 artı 43 sayıların üzerine toplama işlemi üzerine dağılma özelliği olmuş. Peki böyle yapmak da ne kolaylık sağladı bize? Bakın dikkat ederseniz 5 çarpı 57 43 tane yapar? 100 yapar. 5 çarpı 100'ü biz daha kolay bulabiliriz. 500. Bakın gördünüz mü? Çok kolay oldu. Bazen dağılma özelliği uygulamak kolaydır. Bazen uygulamamak kolaydır.
Tek işlem yaparsınız çünkü. O yüzden arkadaşlar bunun sonucu 1 eşleştirdiğimizde. Burada da aynısı. Ortak olan ne var? Ortak olan bu var. 7 parantezine aldığımızda 17 artı 27 artı 6 oluyor. Bir de burada tek çarpma işlemi yapıyoruz. Şimdi toplayalım. 7 çarpı 7, 7 daha 14. 6 daha 20, 20'nin 0'ı elde var 2. 2, 1 daha 3. 2 daha 5. Görüldüğü üzere arkadaşlar aslında bu 7 çarpı 50 çok kolay. 7 ile 50'yi çarpmak çok kolay yani. 7 kere 5 35. Sonra 0 ekle 350. Çünkü sonu sıfırlı olan 10 ve katı olan sayılarla çarpma işlemi çok kolaydır. Böyle 3 tane çarpma işlemini yap sonra topla. Bu daha kolaya geldi. Hangisi artık kolayınıza geliyorsa orada hani illaki bir kısıtlama yapamayız da kişiye göre değişir. Bu da 2 buymuş. Burada da aynısı bakın. Yani burada 9 parantezini aldığımızda 117 nasıl belirleyeceğiz toplama mı çıkarma mı? Aradaki işaret neyse o. Bu kadar yani. Eksi 17. Şimdi 117'den 17 çıkarsa kaç kalır? 100 kalır. 9 çarpı 100 nedir arkadaşlar? Çok basit. 900. Bu da bakın 3'müş. Ama diğer şekilde ben göremem. Ne bileyim yani 9'da 117 çarp 9'da 17 çarp son çıkar. Bilemeyebiliriz yani. Şimdi 4'e bakalım. 4'te de hangi parantezi alacağız? Hangi sayı ortaksa. Yani 6 parantezini aldım. 86 artı 27 eksi 13. Burada da arkadaşlar ne yaparım? 6 çarpı 6, 7 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. Direkt yapabilirim ama tekrar sıkıntı yok. 8, 2 daha 10. Bir de elde 11. 113. 113'ten 13'ü çıkartırsak çok basit bakın bu da yine. 6 çarpı 100 olduğunu görürüz. Yani 4'ün sonucu da 600'müş. Daha basit oldu böyle. Evet. Şimdi burada ise daha farklı bir olay var. Burada yani kaç tane 17'yi toplamışız? O kadar. Burada 5 çarpı 17. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 17'yi toplamak demek 5 ile 17'yi çarpmak demek. Doğru mu? Yani 2 tane 3'ü toplamak demek 2 ile 3'ü çarpmak demek. 5 kere 17 zaten kalan arkadaşlar burada 85 olduğu için ona eşitledik. Dediğimiz gibi durup dururken dağılma özelliği yapmıyoruz arkadaşlar. Artık hangisi kolayımıza gelirse onu uygulayıp sonucu daha kolay bulabilmek için dağılma özelliği yapacağız veya yapmayacağız. Tamamen size kalmış. Ama dağılma özelliği bu şekilde. Yani Bu parantez önündeki sayı ile parantez içerisindeki her bir sayıyı çarptığımızda dağılma özelliği. Biz burada hep dağılma özelliğinin tersini yaptık. Yani dağılma özelliği uygulanmış. Biz onu normal hale getirip işlemimizi yaptık. Çünkü daha kolay oldu. Bunu yapmak tek amacımız daha kolay olması. Şimdi burada dağılma özelliği uygulanmış. Dağılma özelliği uygulandıktan sonra uygulanmadan önceki sayı soruluyor. Mesela şimdi 13 ile bunu çarpmışız. Artı 13 ile bunu çarpmışız. 13 ile 7'yi çarpmışız burada. 13 ile neyi çarpmışız o halde? 16. Demek ki arkadaşlar şurada bu buraya yazalım. Kare şeklimiz 16 olacakmış. Şimdi 5 eksi 2. 5 ile neyi çarpmışız? Ortak olan ne burada? Çünkü dağılma özelliği uygulayacağız. Üçgen çarpı 5, üçgen çarpı 2 olacak. Üçgen yerine gelmiş o halde? 7 gelmiş. 7 dediğimiz olay da üçgen. Çünkü neden? 7 çarpı 5, 7 çarpı 2 olmuş. Burada da 8 kere 7 56, 8 kere yıldız 32 olmuş. Belki 8 ile niye çarparsak 32 olur? 4'ü. Demek ki şurada yıldız. Artık 2'den 4 vardı, fark etmez. Tamam. 7 kere 100, 700, 7 kere K, 7K. 7K 14 olduysa K nedir? 2. Demek bu da K'mış arkadaşlar. Evet. 11 kere 8, 88. 11 kere 8 kere A. Hangi parantezi alacağız bakın. Bu kez soldan sağdan dağılma özelliği yapmışlar. Bakın gençler. 8 parantezini alacağız. Bakın dikkat. Her ikisinde de ortak olan ne var? 8 var. Alalım 8 parantezine. Ne oldu? 11 eksi A olmadı mı? Peki 8 çarpı 11 eksi A 8 çarpı 7'ye eşitmiş. Ha, demek ki 11 eksi A 7 olması lazım. 11 eksi A 7 ise 11'den kaçı çıkarırsak 7 olur? Tabii ki 4'ü. Zaten hocam tek o kaldı. Bu da A'mış demek ki. Evet. Dediğimiz gibi dağılma özelliği bu şekillerde karşımıza çıkabilir. Dağılma özelliği verilip dağılma özelliğinden önceki sayı sorulabilir veya dağılma özelliği yapılıp burada verilmeyen sayı sorulabilir. Yani hangisinde öyle var mı? Şu hepsinde öyle olmuş aslında. Aynen. Dağılma özelliği verilip buradaki sayı sorulmuş yani aslında. Evet. Yani bu şekilde sorular karşımıza gelebilir. Veya işte artık hangisi kolayınıza geliyorsa orada dağılma özelliği uygulayıp veya uygulamamak size kalmış. Çarpma işlemini, önemli olan çarpma işlemini ve toplama işlemini doğru yapıp sonucu bulmak. Burada ister dağılma özelliği uygulayıp yaparsınız, isterseniz toplayıp yaparsınız. Fark etmez. Aşağıdaki noktalı yerleri uygun şekilde doldurunuz. 3 kere 4, 3 kere 7. 3 kere 4, 3 kere 7 eşitliği doğru ise o zaman çarpma işleminin Toplama işlemi üzerine nedir? Dağılma özelliği vardır. Çarpma işleminin hangi işlemler üzerine? Toplama işlemi ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği vardır. Şimdi 2 çarpı 5, 2 çarpı 10, 2 çarpı 15, 2 çarpı 20 şeklinde bir sürü çarpma işlemi yapmışız. En son ortak olan hangisi var arkadaşlar burada hepsinde? 2. 2 parantezini almışız. Diğerleri ne olacak? Toplanacak. 5, 10 daha 15, 15 daha 30, 20 daha 50. O halde bu 2 çarpı 50 olacak. Gerçekten 2 kere 5 10, 2 kere 10 20, 20 10 daha 30, 2 kere 15 30, 30 daha 60, 2 kere 20 40, 60 40 daha 100. Gerçekten 2 kere 50 100 oluyor arkadaşlar. Veya burada 7 çarpı 100. Bakın dikkat. 7 çarpı 53, 7 çarpı 50, 7 çarpı bir şey 7 çarpı 100'e eşit olmuş. Tamam. Burada 7 parantezini aldığımızda 53 ile 50'yi toplayacağız. 53 ile 50'yi toplarsak 103. 103'ten kaç çıkartırsak 100 olur? 3. Demek ki bu da arkadaşlar 7 çarpı 3'müş. Bu şekilde de dağılma özelliğinde verilmeyen sayıyı bulabiliriz. Şekilde bir banyonun iki duvarı gözükmektedir. Duvarların biri pembe, diğeri mavi seramiklerle döşenmiştir. Bu iki duvardaki seramiklerin toplam sayısını veren işlem aşağıdakilerden hangisidir? Sayarsınız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Yani bu 6 çarpı 5 tane var. Bakın burada 6 çarpı 5. Yani 5 tane 6 tane sıra var. Yatay var. 5 tane de dikey var arkadaşlar. Toplamda da 30 tane var. Buraya geldiğimizde ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane dikey sütun var. Dikey sıra var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane de yatay sütun var. Dolayısıyla burada 6 çarpı 5 tane. Burada 6 çarpı 7 tane. O halde bu 6 çarpı 5 artı 6 çarpı 7 olabilir. Veya 6 ortak parantezini aldığımızda 5 artı 7 olabilir. Hangisi varsa şıklarda 6 çarpı 5, 6 çarpı 7 değil. 5 çarpı 6 yok, bu da değil. Bu var. 6 parantezini almış, 5 artı 7 demiş arkadaşlar. Doğru cevabımız bu şekilde. Yani böyle yapıyoruz. Yani aslında toplam böyle küçük kare dikdörtgenleri bulmak yerine, küçük dikdörtgenleri bulmak yerine şöyle yapılır. Kaç tane yatay sıra var? Kaç tane dikey sıra var? Çarptığımızda toplam küçük kareyi bulmuş oluruz. Küçük dikdörtgenleri bulmuş oluruz. Burada da aynı şekilde.
Şimdi arkadaşlar 280 çarpı 997 280 çarpı 3. Ben nereden bileceğim bunu bilemem. Mesela ne yapacağım burada? Ortak çarpan parantezini alırım. 280'ler burada ortak. 280 parantezini aldığımızda ise geriye ne kalıyor? 997 artı 3 kalıyor arkadaşlar. Buradan da 280 çarpı 1000 olur. Bunun da kolay bir yolu var biliyorsunuz. Sonucu bulmak tabi artık bir sonucu bulduk da burada. Hani isterse bakın bu nereden bileceğiz bunu ama ne yapacağız burada? Hemen 1003 tane sıfır atı vereceğiz. Yani 280 binmiş bunun cevabı. Ama biz bu şekilde ben bulamam. Yani tek tek hesap ya çarpacaksınız ya hesap makinesi kullanacaksınız değil mi? Evet. Şimdi dersteki son sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada dağılma özelliği uygulanmış. 9 çarpı 7, 9 çarpı 4 olması lazım. 9 çarpı 7, 9 çarpı 4. O halde yıldız 4'tür. Bu kadar. Yani burada ne tarafta verilmeyeni dağılma özelliğini kullanarak ya hangi tarafta verilmeyen varsa onu tespit edebiliriz arkadaşlar. Evet, çarpmanın toplama ve çıkarma işleminin üzerine dağılma özelliği ve uygulamaları bu şekilde. Yani kolaylık sağladığı için yapıyoruz. Bazen kolaylık sağlamıyorsa da normal yaparsınız yani. Artık hani burada bunu yapmak daha zor burada. 7 4 daha 11 9 kere 11 99 diyebilirsiniz yani. Burada illaki bunu yapmak zorunda değilsiniz. Hani hangisi kolayınıza gelecekse o şekilde işlem yapmak daha anlamlı olur. Evet gençler, bu dersimiz bu kadar. Sizler de belli bir noktaya kadar, kanal belli bir noktaya gelene kadar videolarımıza denk geldiğiniz zaman YouTube'da abone olarak, beğeni yaparak destek verirseniz çok memnun oluruz. Onun haricinde biz her hafta konu anlatımlarına devam edeceğiz. Sonraki haftalarda, sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.